Merhaba, buradaki elektro gitarlarımızla ilgilenir miydiniz?
Merhaba, sizinle ilgilenmem gerekiyormuş. Şarkı söyleyebilirim ya da oyun oynayabiliriz.
Hayır, yani almayı düşünür müydünüz anlamında sormuştum.
Sevim lütfen beni buna satma. Hem beni arkadaşlarını etkilemek için istiyor. Odanın bir köşesine atıp bırakır.
Aman, ben de gidip şu flütle ilgilenirim.
Evet arkadaşlar, tam aradığım gibi bir gitar buldum. Onunla çok eğleneceğiz.
Git git. İnternet alemini hiç sevmem. Hem bu kadar göz önünde olamam ben. Olmaz.
Evet arkadaşlar, bir gitar tarafından kovulduk. Onunla hiç eğlenemedik. Ama şuradaki flütte eğlenebiliriz belki.
İşte tam aradığım müşteri.
Beni en iyi o çalar.
Ruh ikizim, gidiyoruz.
Kasa hemen o tarafta. Teşekkür ederiz.
DJ Deve. Çöllerin nefesi. Gönüllerin sesi. DJ Deve.
Aa, beyefendi, duman oldu her yer, lütfen ama.
Pardon.
Bu flütle ilgileniyorum.
Ben de çok eğleniyorum.
Müzik mağazaları neden hep böyle? Ha? Davullar hareket ediyor.
Yakaladık.
İşte.
Çok teşekkür ederim. Bu davulları bir tek bu mağazada bulabildim. Neredeyse kırıyordum.
Hadi biz de alacağımızı alıp çıkalım. Çok acayip bir dükkanmış burası.
Hüf! Hüf! Hüf!
Efendim o püflemeli değil, üflemeli alet. Üflemeli.
Ha, öyle söylesene. Üf! Üf! Şimdi oldu.
Bay bay biribim. Bay bay biribim.
Bu kulaklıklar bozuk Remzi. Benim kulaklığım sürekli hıbıybıylıyor.
Ne yapıyor?
İyi de daha müzik açmadım ki Necati.
Bay bay biribim. Bay bay biribim.
Aa, Tanju bu.
Hı?
Tanju kulaklık dilini öğrenmiş. Bakın ben de biliyorum. Hıbay lay lay, lok gidi bıy bıy.
Tanju, ne yapıyorsun burada?
Asıl siz ne yapıyorsunuz? Güzellik uykumu böldünüz. Hı? O elinizdekiler gofret mi?
Hayır, dünyanın muhteşem müzik kulaklıkları.
Şimdi izin verirsen işte. Ha? Çalmıyor müzik.
Bu kulaklıklar bozuk.
Tanju, sen en iyisi yine uyu. En azından ritimli hıbıybıylıyordun.
Ne yapacağız?
Tabii ki bilinçli bir tüketicinin yapacağı gibi kulaklıklarımızı satın aldığımız yere götürüp iade etmek yerine
tamir için mirkete götürüp olayların daha tuhaf hale gelmesine izin vereceğiz.
Yaşasın!
Bu seslerin dünyası için çok karmaşık bir cihaz. Kullanmamı istediğinize emin misiniz? Tuhaf şeyler olabilir.
Ha, evet evet.
Pekala Necati, kolu çek.
Hı.
Necati ne yapıyorsun? Benim değil cihazın kolunu çek.
Ben yaparım.
Hı. Oldu mu, oldu mu?
Ah, bu ses ne?
Ayakkabından geliyor Necati.
Ho ho, yaşasın. Yürürken herkesi sinir edeceğim.
Olmuş mu?
Hayır, bozuk bu kulaklıklar.
Ha? Tanju abi mi geldi?
<laughs> Baksanıza, olmaması gereken sesler çıkarıyor.
Eyvah! Yine her şeyi karıştırdım.
Benim de kafam karıştı baksanıza.
Son dakika. Herkesin kafası karıştı.
Ülkede inanılmaz şeyler oluyor. Ses kaynaklarından yanlış sesler çıkmaya başladı. Hemen İstanbul'daki muhabirimize bağlanıyoruz.
Abi ben daha yola çıkmadım, buradayım.
O zaman Adana'daki muhabirimize bağlanalım. Evet Sedat, bize neler anlatacaksın?
Evet, Adana'da yemek turundaydık ve olanlar oldu. Yanımda Adana'nın en meşhur kebap ustası var. Ustacım, bize anlatır mısın neler yaşandığını?
Kardeş ben dedim ki kebapları, domatesleri şişe takak. Bak hele şimdi ne oluyor?
Ustacım telefonun çalıyor.
Yok kurban, bak domates geçerken böyle vırk vırk ses çıkacak. Ama ne oluyor? Telefon sesi geliyor.
Evet, gerçekten inanılmaz. Şimdi Ankara'ya bağlanıyoruz. Ki ben de kebabımı yemeye devam edebileyim.
Bakın kanat çırpınca keman sesi çıkıyor. Bakın bakın keman çalabiliyorum. Kenan, keman çalabiliyorum.
Ben de kanat çırpınca uçabiliyorum.
Gerçekten inanılmaz. Ben de alkışlarken horoz sesi çıkıyor. Bu horoz da ötünce alkış sesi çıkıyor. Sanırım bundan sonra çok çılgın bir hayatımız olacak.
Olamaz, olamaz. Her şeyden yanlış sesler çıkmaya başladı. Bunun anlamını biliyor musunuz?
Ben biliyorum işte. Bu işte bak. Gıcık edişi, gıcır sesi.
Yanlış seslerle dünya yok olabilir.
Yok artık.
Evet, hatta seslerdeki bozulma bu hızla giderse yakında ağzımızdan çıkan sesleri de kontrol edemiyor olacağız. Sizi hemen seslerin dünyasına geçiriyorum.
Keşke armutların dünyasına geçirsen. Uzun süredir görmediğim bir armut arkadaşım var çünkü.
Gelin şöyle.
Damat böyle.
Esprilere bir son verelim.
Tavşanlara yol verelim.
Cihazı ters yönlü çalıştıracağım. Siz de seslerin dünyasına geçip oradaki sorunu bulacaksınız. Başka türlü bir çözüm aklıma gelmiyor.
Benim aklıma bir çözüm geliyor. Şu kolu çekelim mi?
Necati saçmalama. Dur şurada. Hazır mısınız?
Dünyayı kurtarmaya...
Hazırız.
Artık seslerin dünyasındasınız. Bir an önce bu sorunu bulmanız lazım. Değişik ipuçlarını arayın.
Hohoy!
Kolumu çekmesene Necati! Seslerin dünyası nasıl bir yer? Bir değişiklik görüyor musunuz?
Burası çok ilginçmiş. Bir sürü ses dalgası var.
Doğru. Kulağınız ses yeterince güçlü olmadığı için duyamayabilir. Ancak orada tüm sesleri görebilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika. Şu ne?
Ses dalgalarını bozan şeyi bulduk.
İşte o her neyse onun kaynağına erişmelisiniz. Bir an önce.
Hadi gidelim.
Ses üretim tesisine hoş geldiniz. Sizi hangi rüzgar attı buraya?
Hava güneşli. Hiç rüzgar yok ki.
Biz buraya seslerle olan bir sorunu çözmeye geldik.
Neyse neyse, şimdi onu bırakın da size tesisimizi gezdireyim. Buraya pek sık ziyaretçi gelmez.
Pekala.
Ses bir maddedeki moleküllerin titreşmesi sonucu oluşan periyodik basınç değişimleridir. Biz sesi kulaklarımızla algılarız. Ses yayılmak içinse maddesel bir ortama ihtiyaç duyar. Yani boşlukta sesler yayılmaz. Sesin kuvvetine gürlük denir ve desibelle ölçülür. Bakın şimdi.
Yardım lazım mı? Hua!
En iyisi biz devam edelim. Şu an seslerin dünyasındayız. Yani sizin duyduğunuz sesleri işte burada, bu üretim tesisinde kaydediyoruz. Sonra da üstüne çalışıyoruz. Daha da güzelleştirmeyi deniyoruz. Bakın, örneğin burada değişik horlama efektleri uyguluyoruz.
Tanju'nun alışkanlığının nereden geldiği belli oldu.
Bakın, burada da kuş ciklemesi kaydediyoruz.
Cik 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 cik. Ha? Patron benim mesaim bitmek üzere. Erken çıksam olur mu bugün?
Üzgünüm, daha yapılacak çok iş var.
Of peki tamam. Cik cik cik.
Tebrikler.
Her şey gerçekten çok güzel. Ama bizim bir sorunumuz var. Bu tesiste ürettiğiniz seslerden biri bizim dünyamızdaki sesleri bozuyor. Kaosa yol açıyor. Mirket abinin yaptığı bir şey yol açtı sanırım.
Bir saniye küçük adam. Sanırım burada büyük bir olaya tanıklık ediyoruz. Fil arkadaşınızın sesine hayran kaldım. Henüz düzgün bir fil sesi kaydedemedik.
Nasıl yani?
Siz biliyor musunuz filler nasıl ses çıkarır? Cikler mi, havlar mı, yoksa miyavlar mı? Hiçbiri. Çünkü daha önce hiç fil deneyimiz olmadı.
Ben gayet düzgün konuşuyorum değil mi Şakir?
Bir dakika. Denek mi dediniz?
Ne sandınız? Sesleri üretmek kolay mı? Sonsuza kadar çalışmak gerekiyor. Bakın fil sesini kim kaydediyor?
Gördünüz mü ne kadar zorlanıyor? Bize gerçek bir fil lazım. Güvenlik, yakalayın şu fili. <laughs>
Ha, olamaz.
Durun, sonsuza kadar çalışamam ben. Daha oyunlarımı bitirmedim. Eve dönmek istiyorum. Huhay!
Necati abi işte bu. Bağır. Var gücünle bağır. Baba beni takip edin.
Bağırmak mı? Çok severim. Hıa! Hata! Muhallebi! Lololololololopop!
Kaçıyorlar, yakalayın.
Onları atlattık sanırım.
Hıa! Hıa! Hata!
Necati abi dur, tamam yeter.
Hıa! Pardon, heyecanlandım bir an.
Ha? İşte bulduk. Hadi kaynağa gidelim. Böyle olmayacak. Ha? Kulaklıklar. Neyse ki yanımıza almışız. Beni izleyin.
Bu kulaklıklar da müzik dinlemek dışında her işe yaradı.
Hiçbir şey duyamıyorum. O, ha, hop, hip, hop, o.
Ha? Bu müzik mağazasındaki tavşan.
Ha? Siz bugün bana yardım eden kişilersiniz. Ama burada ne yapıyorsunuz?
Çaldığın davulun sesi bir şekilde gerçek dünyadaki sesleri bozuyor.
Evet, Sibel değeri çok güçlü olmalı. Sibel Sibel diye bağırıyorsun.
Desibel olacak o, desibel. Her neyse, bir sıkıntı var.
Ah, olamaz. Hoparlörler açık kalmış. Çok üzgünüm. Bu özel bir davuldur. Sesini ilk defa kaydediyorum. Bu da tüm evrendeki sesleri bozuyor olmalı. Durun, hemen hoparlörleri kapatayım.
İşte buradasınız. Muhafızlar da şimdi gelir. Hey sen tavşan, şu fili hemen yakala.
Geri çekil. Onlar benim dostum.
Sana emrediyorum.
Remzi, beni sakın vermeyin.
Hey fil dostum, davul sever misin?
Davulun sesi uzaktan hoş gelirmiş.
Ha? Necati abi tam burada dur. Anladınız mı baba? Hazır olun.
Neler oluyor? Muhafızlar nerede kaldınız?
Son, 2, 3, 4. Şu hoparlörleri de kapatalım artık. Ha?
Hayır. Sen ne yaptın? Artık filler ne diye ses çıkarır asla bilemeyeceğiz.
Bence bu sesten devam edelim.
Ha? Bakın Mirket abinin laboratuvarına gelmek üzereyiz.
Durun, bana balon almadınız daha.
Necati, elindekini uçan balon say. Daha ne olsun?
Doğru diyorsun.
Ha? Neler oluyor? Aa! <laughs> Artık keman çalamıyorum.
Ama ben uçabiliyorum.
Kenan saçmalama. Burası Ankara Kuğulu Park ve sen bir kuğusun. Tabii ki uçabilirsin.
Aa, düzeldi sonunda. Domates geçirme sesi budur.
Ya! Neler oluyor? Kim var orada?
Ben gülmeler beni mahvediyor.
Demek geri geldiniz. Haberlere göre her şey düzelmiş. Bravo size.
Hohoy!
Necati bıraksana kolumu. Görüyorum seni.
Ha! <laughs> Tamam tamam.
Olamaz. Necati abinin ayakkabısı hala o gıcık sesi çıkarıyor. Sorunu çözememişiz.
Hohoy! Şakir merak etme, onlar şaka ayakkabısıydı. Hohoy!
Kulaklıklarımız hala bozuk. Onlar ne olacak?
Bir dakika. Açma tuşu varmış. En baştan beri görmemişiz. İnanamıyorum.
O zaman davul solo gelsin.